Willkommen. Esselamu Aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taşlanmış, kovulmuş şeytanın şerrinden Rahman ve Rahim olan Allah'a sığınırım. Evet. Yayınımızı hayırla başladık. Hayırla kapatırız inşallah. Diyelim. Oğlumla yürüyüş yapıyoruz. Değil mi baboş? Baboş. Baboş. Hadi söyleyelim. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mü, mü, mü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde koyunları var. Mi, mi, mi diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Yürü, yürü, yürü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav, miyav, miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ne yapıyorsunuz gençler? Canım, Ali Baba'yı söylüyoruz. Geziyoruz, takılıyoruz. Biz de boş adam mıyız? Evet. Muhammed, hadi bir daha. Heh. Anne yazdı oğlum. Eve gelin diyor. Ne diyorsun? Gidelim mi eve? Özlemiş bizi. İyi şu an. Ali Baba'yı söyleyince neşesi yerine geliyor. Ali Baba'nın ta anasını <laughs> Yok şaka şaka. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde öküzleri var. Me, me, me diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. Arda abi hoş geldin. Mü. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kaç kedileri var. Kedileri var. Miyav, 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 miyav diye bağırır. Bu biraz boğulan kedi oldu. Çiftliğinde Ali Böbö'nün.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde timsahları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde iguanaları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kurbağaları var. Bırak, bırak, bırak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde ejderhaları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kobra yılanları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tarantulaları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın çiftliği de ne ya, şey gibi. Acayip bir şey ya. Bütün yasaklı hayvanları var anasını satayım. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde dinozorları var. Wow, wow, wow diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın çiftliğinin çiftliğinde neler var? Neler yok ki. Ali Baba şey, sirk, sirk gibi. Hadi bir de aslan yapalım oğlum. Ama sonra eve geçiyoruz ha. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Çiftliğinde aslanları var. Wow. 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 Diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın. Bu Ali Baba'nın karısı yok mu ya? Yani Ali Baba biraz şey mi? Taş, taş fırın erkeği mi ya? Niye hep karısının adı geçmiyor? Yani Ali Baba'nın çiftliği ise karısı varsa otomatikman diyelim Ayşe anne. Ayşe annenin de çiftliği olmuş oluyor. Niye Ayşe annenin bir çiftliği var demiyoruz? Hadi feminist dernekleri ayağa kalksın bu şarkıda. Niye hep Ali Baba lan falan? Feminist dernekleri bunu da kınasın. Erkek düşmanı dernekler. Değil mi oğlum? Oğlum benim. Oğlum benim. Bakalım şu şeye. Dangozlara ne diyorlar? Abi dün seninle konuştuk. Bana yaklaşıp sessizce Allah gel... Örtelim e diyelim. Tamam. Yayını kapatıyorum. Eve gidiyoruz. Ciao.